Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Klipleri kanalı sizler için yepyeni, en güzel, en özel görüntülerle yine sizlerle beraber. Deniz Baysal ve Çağlar Ertuğrul'un muhteşem görüntülerinden, muhteşem karelerinden hazırladığım yepyeni videoları sizlerle paylaşmaya, sizlerle bölüşmeye devam ediyoruz. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi unutmazsınız. En güzel görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.